Selam. Bakırköy Merkez Şube Yediklim Akademi GAZIHOCA. Bu videomuzda Ekim ve Kasım aylarında 2022 Ekim ve Kasım aylarında yapılması planlanan lise, ön lisans, KPSS sınavları için Yediklim Akademi'nin Bakırköy Şubesi'nin hazırlamış olduğu ve 25-27 Eylül tarihlerinde başlayacak olan hafta içi, hafta sonu lise, ön lisans gruplarının ders programlarını, fiyat çizelgelerini, sınav çizelgelerini ve program içeriğini paylaşacağız arkadaşlar. Arkadaşlar, Yediklim Bakırköy Şubesi'nin ki bu programlar sadece Bakırköy Şubesi'ni ilgilendirir. Diğer şubelerimizde farklı programlarla karşılaşabilirsiniz. Anlattığımız programlar lise ön lisans seviyesinde Bakırköy şubemizin programlarıdır. Bir kere 500 saatlik net bir programımız var. Programımızda hafta içi sabah grubu Eylül, hafta sonu sabah grubu, hafta sonu öğleden sonra grubu, tek gün pazar grubu ve hafta içi akşam gruplarından oluşan gruplarımız var. Biz Eylül ve Ekim ayı içerisinde bu gruplarımıza kayıt alacağız. Eylül hafta içi sabah grubu bahsettiğimiz grup 28 Eylül'de başlıyoruz. Salı, Perşembe günleri sabah 9 ile 13 arasında. Arkadaşlar bizim de kurumlarımızdaki Milli Eğitim'e bağlı tüm kurumlarda bir ders saati 60 dakika değildir. Bir ders saati 40 dakikadır ve iki ders arasında 10 dakika teneffüs vardır. Yani Eylül hafta içi sabah grubu Salı Perşembe 9 ile 1 arasında 5 saat Salı, 5 saat Perşembe. Grupları verdikten sonra bunların etüt ve sınav zamanlarını da vereceğim. Eylül hafta sonu sabah grubu. Çalışan öğrenciler için, hafta içi çalışan öğrenciler için cumartesi, pazar sabah grubu. 25 Eylül 2021 tarihinde başlıyoruz. Cumartesi, pazar 9 ile 1 arası. Cumartesi günü öğleye kadar çalışan arkadaşlar için Eylül hafta sonu öğleden sonra grubu. Saat 3'te başlıyoruz. 3 ile 7 arası. Cumartesi ve pazar günleri 3 ile 7 arası Eylül öğleden sonra hafta sonu grubu. Sadece tek gün izinli olan arkadaşlar veya vardiyalı olup da vardiyasını pazar gününe boşaltan arkadaşlar için tek gün pazar grubu. 26 Eylül'de başlıyoruz. Tek gün pazar grubunda arkadaşlar cumartesi günleri 9'da 1 arası 2 saat bir boşluk veriyoruz dinlenme arası. Pazar günleri 3 ile 7 arası. Cumartesi, pazar veya hafta içi 2 gün 10'ar saat alacağı dersin tamamını pazar günü alıyorlar arkadaşlar. Bir de cumartesi günü çalışıp hafta içi akşam gelmek isteyen arkadaşlara hafta içi akşam grubumuz var. Bu gruplar 18 Ekim tarihinde başlıyor. Pazartesi, salı, çarşamba akşamları, pazartesi, salı, çarşamba akşamları 7 ile 21.30 arası. Arkadaşlar burada iki tane ara değil de tek ara veriyoruz. Saat 7'de başlıyoruz. 21.20'ye kadar devam ediyoruz. 3 gün haftada 3'er saat. Daha sonra biz bu gruplara perşembe gününü ekliyoruz. Arkadaşlar toplam 500 saat ders dağılımı dedik. Şimdiki tablolarda Türkçe için 120 saat, matematik için 200 saat, tarih için 90 saat, coğrafya için 50 saat, vatandaşlık için 40 saat, toplam 500 saatlik net bir ders ayırıyoruz. Deneme sınavlarımız dediğimiz zaman Yediiklim Bakırköy şubemizin deneme sınavları 6 Kasım 2021 Cuma'dan başlamak üzere her hafta Cuma ve Pazar günleri 6 Kasım'dan sonra her hafta Cuma ve Pazar günleri 3 farklı oturumda sabah, öğlen, öğleden sonra aslında bir de akşam oturumumuz var. Pazar günü onu yapmıyoruz ama hafta içi yapıyoruz. 3 farklı oturumda 40 farklı deneme sınavı yapmaktayız. Deneme sınavlarımızın tamamı Türkiye geneli deneme sınavları olup sınavlarımızı karma yapıyoruz. Nedir karma? 40 sınavdan 20 tanesini kendi yayınlarımız olan, kendi öğretmenlerimizin hazırlamış olduğu Yediiklim Türkiye geneli deneme sınavlarından yapıyoruz. 8 tanesini bizim kardeş kurumumuz olan Yediklim'in kardeş kurumu olan Benim Hocam yayınlarının Türkiye geneli deneme sınavlarından yapıyoruz. Kalan 12 adet sınavı da Şu anda Türkiye'de aktif olan tüm yayın evlerinin, tüm çok şubeli dershanelerin, kursların Türkiye geneli sınavlarına yapıyoruz. Buradaki amacımız bizim öğrencimiz ne kadar farklı soru kalıbıyla karşılaşırsa, ne kadar farklı gruplarla sınava girip o gruplardaki sıralamasına göre kendisini ayarlarsa o kadar iyi olur. Arkadaşlar, sınıf mevcutlarımız, sınıflarımız sosyal mesafe kurallarına uygun, pandemi koşullarına uygun düzenlenmiş olup en fazla 20 kişidir. Yani siz dahil sınıfta en fazla 20 kişi olacağınız. 25 ve civarı gibi yuvarlak kelimeler söylemiyoruz. 25 ve civarı sınıf sayımız deyip dersler başladığında 40 kişiyi bir sınıfa sokmuyoruz. Yediiklim Bakırköy'ün diğer kurumlardan ayıran en büyük özelliği etütlerimiz arkadaşlar. Bu grupların tamamında hafta içi 4 gün 14 ile 20 arası matematik, Türkçe, tarih, coğrafya, vatandaşlık ders öğretmenlerin eşliğinde sınıf etütlerimiz var. Hafta içi 4 gün. Genelde matematik için bir gün, Türkçe için bir gün, tarih için bir gün, coğrafya ve vatandaşlık için de bir gün olmak üzere pazartesi, salı, çarşamba, perşembe günleri 2 ile akşam 8.30 arası etütlerimiz var. Hafta içi öğrencilerimiz genelde 2 ile 5 etütlerini. Hafta sonu öğrencilerimiz ise genelde 6 ile 8.30, 7 ile 8.30 etütlerini gelip katılabilirler. Etütlerimiz 9 Kasım'dan itibaren yapılacaktır. Niye? Önce bizim yaklaşık bir aylık boyunca bir ders işlememiz lazım ki bir aydan sonra etütlerimiz başlasın. Şubat ayı içerisinde bir 15 günlük sömestr tatili vereceğiz. Yaz tatili dediğimiz kavram 1 Temmuz'la 1 Ağustos arası 4 haftalık bir yaz tatili tanımlıyoruz. Ve diyoruz ki kayıtlı tüm arkadaşlar yazın bu hafta 4 haftalık süreç içerisinde derslerini, tatillerini yapsınlar. Bizler 1 Temmuz'a kadar KPSS, lise ve ön lisans konu anlatımlarımızın tamamını bitireceğiz. 1 Ağustos'tan sonra yaz tatilinden geri döndüğümüzde Ekim sınav haftalarına kadar Ekim sınav haftalarına kadar genel tekrar, soru çözümü ve hıza yönelik işlemler yapacağız. Yani derslerimiz Ekim 2022 KPSS ön lisans sınav haftasına kadar devam edecek. Fiyatlarımız arkadaşlar. Erken kayıt indirimli fiyatlarımız peşin 4000, taksitle 4600 lira. Dönem fiyatlarımız peşin 4600, taksitle 5200 lira. Fatura istenirse artı KDV 8 taksit yapıyoruz. Açık adresimiz İstanbul Caddesi, Mektep Arkası Sokak, Sibel İş Merkezi, No 3, Bakırköy. İstanbul Caddesi'nde Ender mağazası en belirgin nokta. Ender mağazasının önüne geldiğinizde 5 bina yanında Merkürü Otel var. Merkürü Otel'le bitişik hizadayız ki Bakırköy'de Yediiklim Bakırköy'ü kime sorsanız İstanbul Caddesi üzerinde sizlere yol gösterir. 212 660 00 06 veya 583 33 32 numaralarımız. Evet arkadaşlar, tekrar söylüyoruz. KPSS 2022 lise ön lisans bazında biz bizimle çalışan her öğrencimizi bu sınavda 93 ve üstü puanlar almak için elimizden gelen tüm çabayı göstereceğiz. Derslerimiz 25 Eylül haftasından itibaren başlıyor ve 2022 Ekim ayına kadar, yani 13-14 aylık bir grup. Toplam 500 saat ve ders dağılımları, kitap dağılımları, yayınlarımız, her şeyimiz burada. Artı şunu ifade edeyim. 7 iklimin konu anlatımı soru bankası setleriyle beraber biz öğrencilerimize ikinci yayın olarak Ocak ayından sonra Benim Hocam yayınlarının soru bankasını veriyoruz. Yani iki farklı yayında çalışıyoruz. 20 kişilik sınıflar pandemi koşullarına uygun. Artı arkadaşlar şunu da ifade edeyim. Sizlerden gelen çok soru. Herhangi bir nedenle Milli Eğitim okulları kapatırsa, dershaneleri kapatırsa ne olur? Arkadaşlar biz bu sene kapama geleceğine inanmıyoruz. Ama herhangi bir nedenle kapama gelirse de biz tüm gruplarımızda kendi ders saatlerinde, kendi öğretmenleriyle sınıfları birleştirmeden Zoom üzerinden online derslere başlayacağız.
Bir hafta kapama bir hafta. Bir ay kapama bir ay. Ama tekrar söylüyorum, biz kapama geleceğine bu sene inanmıyoruz. Kapama geldiğinde sadece farkınız dershanede derse girmeyeceğinizde evde derse gireceğiniz ve o süreç içerisinde anlatılan tüm dersler kaydedilecek ve bizim şubemizin kendi uzaktan eğitim sayfası olan KOCAKAFA.org'da ihtiyaç duyarsak sizlere birer kullanıcı ismi vereceğiz ve o yayınların tamamı 24 saat içerisinde sisteme atılacak. Yani tekrar tekrar izleyebileceksiniz. Ama şunu tekrar söylüyorum. Türkiye'de şu andan itibaren bir kapama geleceği gözükmüyor arkadaşlar. Tabi yarın ne olur belli değil. Erken kayıt indirimli fiyatlarımız bu videoyu izleyen arkadaşlar için arkadaşlar 5 Eylül. Aslında bizim fiyatlarımız 1 Eylül'e kadar erken kayıt indirimlerimiz vardı. Fakat bu videoya özel 5 Eylül'e kadar erken kayıt indirimlerimiz devam ediyor. 660 00 06 veya 583 33 22 telefonlarından bize ulaşabilirsiniz. Ben Gazi Hoca, Yediiklim Bakırköy Matematik Öğretmeni artı idarecilerindeyiim arkadaşlar. Benimle zaten sık sık her zaman karşılaşacaksınız. Bizler tüm ekip çalışma arkadaşlarımızla sizlerin başarısı için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Kendinize iyi bakın. Hepinize gönülden başarılar diliyorum. İyi günler.